Herkese merhabalar. Finanskolik'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şimal Hazal Sarısözen. Bugün sizlerle hep birlikte kripto para piyasasında aslında genel bir bakış atacağız. Kurumsal fonlarda son durum ne, buna bakacağız. Son bir haftada fiyatlamalar nasıl oldu, nasıl değişti, bunları inceliyor olacağız. Ve aynı zamanda Bitcoin, Ethereum analiziyle başlayıp sizler için aynı zamanda E O S ve Chromia analizi getirdim. Bir de tabii ki kripto para takviminde neler var, bunları inceliyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Evet, ilk olarak ekonomik takvim ile başlıyoruz. yirmi beş Ağustos Perşembe, yani bugün A B D tarafında gayri safi yurt içi hasıla verisi bekleniyor on beş otuzda ve bunun hemen öncesinde Türkiye saatiyle saat on dokuzda Avrupa Merkez Bankası para politikası toplantı tutanakları e, yayınlanıyor olacak. Bunların her ikisi de önemli. A-, e, Avrupa Merkez Bankası tarafındaki para politikası tutanaklarının önemi, E C B yani Avrupa Merkez Bankası çok uzun bir aradan sonra ilk defa bir faiz artırımı yaptı. Bu toplantının tutanakları yayınlanıyor olacak. Bu anlamda onların aslında bakış açısının nasıl olduğunu anlamamıza yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ve saat on beş otuzda gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak. A B D tarafında ikinci çeyrek için çeyreklik bazda beklentiler binde sekizlik bir küçülme yönünde. Cuma gününe geldiğimizde ise başlamış olan, halihazırda devam eden Jackson Hole konferansında Fed Başkanı Powell'ın konuşması olacak saat on yedide, yani Cuma günü yarın bizlere piyasada bir volatilite bekliyor olabilir Powell'ın yapacağı açıklamalar ışığında. Çünkü burada, e, önümüzdeki aslında Eylül ayında gerçekleşecek F O M C ile ilgili belki bir takım sinyaller görebiliriz veya sözlü yönlendirmeler görebiliriz. Bu noktada önemli olduğunu düşünüyorum ve geçiyorum kripto para takvimine. Burada normalde çok daha detaylı veriler olabiliyor. İşte E M A'ler, bana her şeyi sor etkinlikleri, e, bunun dışında çeşitli partnerlikler, yani bir sürü coin ile ilgili bilgiler ama ben top üç yüzde yer alan ve önemli geliştirmeleri aslında kısaca ele alıyorum. yirmi sekiz Ağustos tarihinde E O S tarafında hali hazırda başlamış olan bir etkinlikte ödül dağıtımı gerçekleşiyor olacak. Bunun dışında Ultra tarafında yirmi dokuz Ağustos tarihinde kendi, e, pazar yerlerinin kurulması bekleniyor. Yine bu da, e, proje adına pozitif bir gelişme ama on Ağustos tarihinde yayınlanmış. Yani etkisini görmüş olabiliriz. Bunlardan neden bahsediyorum peki o zaman? Burada olası aksiliklerde, olası aksamalarda fiyatlamaya etkisi veya başarılı tamamlanma sonucunda ilerleyen dönemlerde kullanıcı sayısı bazında, e, proje bazında, geliştirme bazında bir sonraki adımlara da gidebilmek adına önemli noktalar olduğunu düşündüğüm için değiniyorum ve otuz bir Ağustos tarihinden önce gerçekleşmesi beklenen Chromia tarafında Ethereum Interoperability, yani birlikte çalışabilirlik, e, framework'ü e, tasarlanıyor, hayata geçiyor olacak. Bu da e, Chromia tarafında Ethereum ile birlikte çalışabilirlik adına yapılan çalışmalardan bir tanesi. Bir kod hayata geçirilecek ve bununla ilgili yoğun bir test çalışmasına başlanıyor olacak eğer bir aksilik gerçekleşmez ise. Haftalık periyotta Top ellide yer alan projelere baktığımızda kripto para piyasasında görünüm genel olarak kırmızı e, ama pozitif ayrışan birkaç e, coin var. Atom bunlardan bir tanesi yüzde yedi nokta doksan üç oranında haftalık bazda değer kazancıyla, E O S yüzde on sekiz nokta kırk dokuz ile yine e, bunlardan biri ve Chiliz de yüzde on bir nokta dört oranında bir e, yükseliş göstermiş haftalık periyotta. Bitcoin'e baktığımızda yüzde yedi nokta otuz dört oranında bir geri çekilmeyle yirmi bir bin yedi yüz dolar seviyelerinde, Ethereum ise yüzde yedi nokta elli yedi oranında düşüş ile bin yedi yüz üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Ve kurumsalların fon akış verilerine baktığımızda haftalık olarak gelen bu verilerde on dokuz Ağustos tarihinde alınmış son veriler üzerinden yorumlarımızı yapıyor olacağız. Gecikmeli gelen bir veri, kurumsalların hareketini sonradan görüyoruz ve bunu e, anlayabilmemiz için yayınlanan bir veri CoinShares tarafından. Bitcoin'de fonlardan on beş milyon doları aşan çıkış olduğunu görüyoruz. Ethereum'da ve multi-asset grubunda fonlara düşük girişler var. Totalde ise kurumsal fonlardan sekiz nokta yedi milyon dolar değerinde çıkış olduğunu görüyoruz. Bu noktada aslında baktığımızda hacimlerin oldukça düşük olduğunu söyleyebiliriz. Zira zaten yayınlanan raporda da aynı zamanda aynı dönemi geçtiğimiz sene ile kıyasladığımızda, yani geçtiğimiz senenin aynı dönemiyle bu sene kıyaslandığında hacimlerde yüzde elli beşlik bir düşüş olduğuna değiniliyor ki bu oldukça önemli bir veri. Piyasada şu anda hacim yok. E, hacim geçtiğimiz senenin bu dönemlerine kıyasla özellikle oldukça düşük ve kurumsalların hareketlerinde de bunun ayak izlerini aslında görüyoruz. Fonlardan on beş milyon dolarlık bir Bitcoin çıkışı e, çok büyük bir veri olmamakla birlikte yine de çıkış olmasını e, sınırlı negatif olarak yorumlayabiliriz diyelim ve geçelim Bitcoin analizine. Bitcoin'in günlük olarak grafiğine bakıyoruz. Burada bin altı yüz seksen, çok özür diliyorum, yirmi bir bin altı yüz seksen ve yirmi bir bin sekiz yüz elli dolar seviyelerinde bir e, direnç bandı var. Bu direncin üzerine dün iğne attık ama kalıcı olamadık. yirmi bir bin sekiz yüz ellinin üzerinde günlük kapanışlarda yirmi iki bin dört yüz on sekiz, arkasından da aslında kanal orta bandına yani yirmi üç bin sekiz yüz dolara doğru fiyat hareketleri bekleyebiliriz. Geri çekilmelerde yirmi bir bin üç yüz yükselen kanalımızın alt bandı. Buranın destek olarak çalışmasını bekliyoruz. Burası destek olarak çalışmaz ise yirmi bin sekiz yüz ve ardından on dokuz bin dokuz yüz elli iki dolara doğru geri çekilmeler beklenebilir.
Geçelim, geçelim Ethereum analizine. Ethereum'da da haftalık periyotta sekiz haftalık eksponansiyel ortalamanın an itibariyle üzerinde fiyatlanıyoruz. bin yedi yüz dolar seviyelerindeyiz. sekiz haftalık eksponansiyel ortalamamız bin altı yüz elli dört dolara denk geliyor. Bu veri günlük olarak değişir. Yani hareketli ortalama olduğu için ve günlük fiyattan da etkileneceği için bunu kendiniz de ekleyerek takip edebilirsiniz. sekiz haftalık eksponansiyel ortalamanın üzerinde günlük, e, haftalık kapanış yapmamız durumunda, e, yukarı yönlü fiyat hareketlerinin hızlanmasını bekleyebiliriz. Bu noktada takip edeceğimiz günlükte en yakın direncimiz, e, bin yedi yüz seksen üç dolar, arkasından bin sekiz yüz seksen üç ve iki bin dolar seviyeleri de kademe kademe hedeflenebilir. Diğer yandan geri çekilmelerde altmış günlük demamız bin altı yüz bir dolara denk geliyor. Arada tabii ki yedi günlük demamıza denk gelen bin altı yüz elli dolarda destek olarak çalışabilir ama hemen akabinde bin altı yüz bir doların üzerinde kapanışlar her zaman kıymetli. Neden? altmış günlük demanın altında kapanışlarda Ethereum tarafında hep satış baskısı hızla artıyor. Bu noktada altmış günlük demanın üzerinde kaldığımız müddetçe Ethereum ile ilgili daha pozitif olabiliriz. Olur bir geri çekilme yaşayacak olur isek günlük periyotta bin altı yüzün altında bir seyir görecek olursak bin beş yüz otuz altı dolar, arkasından da bin dört yüz elli doların destek olarak çalışmasını bekleriz. Evet, şimdi E O S'un teknik analizine bakacağız. E O S'ta bir yatay, e, yükselen kanal hareketi vardı aslında. Bu kanal yukarı yönlü kırıldı ve baktığımızda majördeki alçalan trendimizde aşağı yönlü kırdığımızı görüyoruz ve F I B kanalında yüzde yetmiş sekiz virgül altmışlık dilimden bir satış baskısı görmüşüz. Buradan geri çekilme yaşıyoruz. Şimdi burada olası geri çekilmelerden bu geri çekilmenin devam etmesi durumunda şu an bulunduğumuz bir nokta yetmiş dolar seviyeleri bir destek seviyesi. Günü bir nokta yetmişin üzerinde kapatır isek tekrardan buradaki F I B kanalımızın yüzde yetmiş, yetmiş sekiz nokta altmışlık dilimine denk gelen bir nokta doksan ikiye doğru hareketler görebiliriz. Ama bir nokta altmış dokuzun altında seyir devam edecek olur ise ilk etapta bir nokta elli yedi dolar, arkasından bir nokta elli bir dolar ve sonrasında bir nokta kırk bir doların destek olarak çalışmasını bekleriz. Son olarak Chromia'nın teknik analizine değineceğim. Chromia'da günlükte majörde bir alçalan, e, kanal hareketimiz var. Bu kanal içerisinde seyrimizi sürdürüyoruz. Baktığımızda şurada aslında yatay bir minörde yatay bir, e, seyir oluşturmuşuz. Şöyle gösterebilirim sizlere de.
Ee, ve bu yatay hareket içerisinde de fiyatlama devam ediyor. E, sıfırsız söyleyeceğim. yüz yetmiş altı dolar e, seviyelerinde bulunuyoruz. yüz yetmiş dokuz dolarda bir direncimiz var. Bu direnci kırabilir isek kademe kademe yüz doksan üç dolar ve ardından iki yüz dokuz dolara doğru fiyat hareketleri görebiliriz. Geri çekilmenin devam etmesi, olası bir geri çekilme durumunda daha doğrusu alçalan kanalımızın orta bandına denk gelen bir nokta altmış beş doların, çok özür diliyorum, sıfır nokta yüz altmış beş doların destek olarak çalışmasını bekleriz. Bu desteği kaybetmemiz durumunda yüz elli dolar seviyesine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi e, unutmayın ve eğer Finanskolik'in YouTube kanalına abone değilseniz kanala abone olarak güncel videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.